Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Forza Horizon 4'te size nasıl para kasabilirsiniz, nasıl ücreti yüksek araçları daha düşük maliyetlere alabilirsiniz, ondan bahsetmek istiyorum. Ama videoya geçmeden önce sizler için biriktirmiş olduğum wheel spinler var. Lucky, yani şans çarkları var. Dilerseniz ilk önce onları açalım. Daha sonra videoya geçelim. Önce normal şans çarklarından, teklilerden başlayalım. 29 tane teklimiz var. Saat verdi. Okey. Devam edelim. 75.000 CR verdi. RZP X1000 Polaris verdi. Devam edelim. RX7 1997 dedi. Tamam. Satalım. Hadi be, bir üstte Dodge vardı. Hayır. 2000 çok az. 5000 CR verdi. Oo, 150 kaçırdık. Kötü oldu. Güzel. 100.000 iyidir. Gayet iyi. 170 S zaten ondan vardı bize. Kıyafet verdi. 125.000 iyidir. Scirocco bu vardı. O arka arkaya iki tane koymuşlar. Satalım. Hadi BM3 kaçırdık. 100.000 de kaçırdık. 2000 çok az ya. Biraz daha yüksek rakamlar alabilsek güzel olacaktı. Bırakayım kendisi dursun bakalım. Nerede duracak? Şapkada durdu. Ayakkabı. Chevrolet Stingray. Bizde yokmuş, güzel. Biraz şanssız bir çark videosu oluyor ama.
Satalım. Bu da vardı bende galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Yokmuş. Ay, Porsche'yi kaçırdık ya. Güzel McLaren aldık bir tane. Vah vah, korna. Çok hızlı bastım bilerek. 90 bin. Nice. 170 bin. Güzel. Evet. Şeyleri bitirdik. Şimdi süper şans çarklarına geçelim. Bundan da 9 adet varmış. Şöyle 60 bin aldık. Asya Delta S4. Aa, gerçi o var bende ya. 500 bin. Bu çok iyi oldu gerçekten. Bir araç düşüremedik şöyle. Şu üsttekini mesela Mercedes'i alabilsek güzel olurdu. Yani son 3 çarkımız. O 250 bin alsak daha iyi olurdu. Ya para çok önemli değil arkadaşlar. Var gerçi de. Yine de insan. Aa, şu buggy bende yoktu galiba. Iron Knight, bir de BMW M1 aldık. Güzel. Son çarkımız. Sona geldik. Yani bu şekilde. Şu Aventador olsa biraz daha iyi olabilirdi. Her neyse, videoya geçelim arkadaşlar artık. Ya biliyorsunuzdur, bilmeyenler için. Ya ilkbahar 60 dakika içinde, yaz sezonu, kış sezonunda bitiyormuş bu arada. İlla aramızda bilenler vardır. Ben bilmeyenler için bir video olsun. En azından bilgilendirelim diye çekeyim dedim. Şu eşsiz, ilk önce bir tane eve, herhangi bir evinize gidiyorsunuz. Müzayede evi diyorsunuz. Buradan eşsiz araçlara tıklıyorsunuz. Bu her seferinde %100 düşürebileceğimiz bir şey değil. Tamamen şansımıza bağlı bir şey. Yani şansımız son anda ve teklif vermeye çalışmamıza bağlı bir şey. Mesela Mesela bu adam 12 milyonluk arabayı 7 milyona koymuş. Şu an teklifi var gerçi de. Buna girilmez ama ben göstermek için 12 milyonluk aracı 7 milyona koymuş. Bunu son teklifi verip işte 8.700 son teklif verip düşürebilirsek 12 milyona satarsak üzerinden işte 8-4 milyon bir kar edebiliyorsunuz. Ben genelde bu şekilde yaptım. Mesela bu araç 114 bine alıp 600 bine satıp ya da 500 bine satıp 600 binden biraz daha aşağı satıp koyabilirsiniz. 400 bine, 300 bin CR oradan kar edebiliyorsunuz. Mesela Lotus Elise Series 1 Sport var mesela. Bu da 6 milyonmuş normalde. 3 milyon 600 son teklifi. Yani bir teklif verip alabilirsek bir araç göstereceğim ama her zaman dediğim gibi düşmüyor arkadaşlar. Biraz uğraşmak gerekiyor bu işle ilgili. Çünkü takdir edersiniz ki sizin gibi çok sayıda bu işi kovalayan var. Mesela bakın bu adam teklifini vermiş. Mesela bu aracı 1 milyon falan olsaydı girilirdi. Bu araç çünkü satılıyor. Ben daha önce sattım birkaç defa. Mesela şuna girelim biz de. Verebilirsek bir teklif. Başarısız diyor çünkü çok sayıda deneyen var. Biraz şöyle yenilemeye çalışacağım. Açıp kapatıp hemen 4 milyon 600'den biz girdik mesela şu anda. Büyük ihtimal kabul edecek. Aa, etmedi. Etmedi. Demek ki çok talep var şu anda bu araca. 4.600'den giremedik. Bir daha yenilenmesini bekleyeceğiz. O zamana kadar müzayede bitmezse ki biter diye tahmin ediyorum. Zaten girersek aracı alırız. Yani 6-7 milyon, 3 milyon bir şey bırakacak satılırsa da 10 milyon ama. Mesela bak aracı aldım. 7 milyona 10 milyonluk aracı aldım şu anda. Son anda teklifle girmem sayesinde. Ne kazanacaksın diyeceksiniz. Yani 3 milyon bir para için 6 milyon risk edilir mi diyeceksiniz. Belki ben göstermek amacıyla mesela 7 milyona aldık. Satabilirsek 10 milyona satacağız. Ya da kullanacağız. Bu şekilde yani ben yüksek bunu 500 bine de alabilirsiniz. O anda ki duruma bağlı, yani o anda verilen tekliflere bağlı. Mesela bu araç büyük ihtimal 1 milyondan falan başladı. Yüksele yüksele herkes deneye deneye fiyatlar yükseliyor. Şu yakında bitiyorlara hemen girersin. Mesela girmek lazım. Ama tabii bu araçlar şu anda girilecek durumda değil. En azından kar etmek için girilmez.
Bunu son anda girmeniz çok önemli. Yani bir dakika yazıyor mesela, şu anda verdiğiniz zaman sizden sonra biri daha verecek. Onu gören bir daha verecek derken son dakikalara kadar bu fiyat 2 milyonu aşar. Mesela şu araça girilip satılabilir. 1 milyon bir kar bırakır. Şöyle bakıyorum sizin için hani örnek teşkil edebilecek bir araç var mı diye. Tamam, küçük bir araca girelim. Var mı öyle? Şu araca mesela girebiliriz. Yani çok kar bırakacak bir şey değil ama yani sizler de görün diye, örnek teşkil etsin diye. Tabii şu anda alabileceğimiz meçhul. Yani daha bizden sonra hemen biri verir. O teklifi kazanır. O alabilir. O yüzden hemen yani sürekli böyle beklemeyin. Teklifinizi böyle kontrol edin. Yenileyin sürekli burayı. Yani eliniz ne kadar hızlı olursa kazanma şansınız o kadar yüksek. Bak, kazandık. 76 bini aldık. Aracımızı toplayalım şimdi. Topla dedik. Evet. Daha fazla yani mantığı anlattığımı umuyorum. Şunları sildim. Yani anlatabildiğimi varsayıyorum. Öyle inanıyorum. Yani anlattım. Anlamışsınızdır büyük ihtimal. Daha sonra aldığımız araçları satmak için müzayedeyi başlat diyoruz. Ne aldık biz? Bir tane Type 2 Deluxe aldık. T1 herhalde. Bu T2 bu. Evet. Transporter. Üstüne tıklayarak müzayede aracı diyoruz. Biz bunu kaça almıştık? 70.000 almıştık. Şöyle 110.000'den kuralım. Ya da direkt 200.000'den kuralım. Bir saat içinde yapalım. Müzayede 24 saat yapmanıza gerek yok arkadaşlar. O kadar beklenmesine gerek yok. Bir saatlik yapın. Seri seri satılsın. Daha sonra paranızı farklı şeylerde değerlendirirsiniz. Diğer aracımız Ford, Hoonigan Ford Focus'lu. Hoonigan'a geliyoruz hemen. Aslında ben aracı kullanabilirim. Seviyorum. Daha önceden de vardı bende. Ama koyalım. Bakalım bir saat içinde satılacak mı? Geçmedik değil mi? Daha yok burada. Hangisiydi? İki tane var da.
Şuydu galiba yeni aldığımız. Aynen bu. Zaten yeni yazıyor ya, görmedim. İşte biz bunu kaça aldık? 7 milyona değil mi? Bunu 9 milyondan koyalım. Yani evet, aracımızı kurduk müzayedeye. Müzayedelerinizi buradan teklif gelince ya da satıldığı zaman, teklif gelince satıldığı zaman buradan takip edebiliyorsunuz. Yani teklifleri de gösteriyor burada şu. Yani şu bölgede teklifleri gösteriyor. Bir teklif verirse. Buradan takip ediyorsunuz. Satıldığı zaman ben şimdi video kaydını durduracağım. Satıldığı zaman tekrardan kayda girip size göstereceğim. Daha sonra da videoyu sonlandırırız. Evet arkadaşlar. Toplam 2 saat sürdü. 2 saat sonunda şu aracımız satılmadı. Zaten bunu denemek, göstermek için yapmıştım. Sıkıntı yok. Bende var, yoktu zaten bu. Dursun ya da daha sonra satarım. Bu aracımız 7 milyona almıştık. 9 milyona satıldı. 2 milyon gibi bir kar bıraktı. Hemen ücretimizi toplayalım. Bakiye eklendi. 62 milyon 716 bin oldu. Bu da aracımızı geri alalım. Daha sonra tekrardan ya satarız ya da durur. Güzel araç zaten bu. Keyifli bir araç. Umarım yardımcı olmuştur arkadaşlar. Sizler de bu şekilde biraz sabır isteyenmiş bu şekilde kendinize gelir elde edip daha farklı araçlar satın alabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da belirtirseniz çok sevinirim. Daha farklı ne içerikler isterseniz, daha farklı neler yapabilirim sizin için onları belirtirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.